Merhaba arkadaşlar. Bugün e, C P U'nun C P U nedir, nasıl çalışır serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. E, bugün C P U'nun içine bakacağız. O merkezi, ben bunu Türkçe söylemek istemiyorum. Şimdi C P U, C P U'dur yani. Ne öyle merkezi çalıştırma ünitesi falan gibi garip gudubet şeyler diyoruz. C P U'yu öğreneceksin. Ne demek olduğunu. Şimdi şöyle bir o böyle bir şey çizsem mi? Evet, çizeyim. Bu şöyle biraz daha küçük çizelim ya da. Bu C P U'yu böyle bir kutu gibi çizeyim diyorum da. Onun içine şey koyalım. Daha küçük kutular koyalım. Onlar da register, A L U falan olsun. Şimdiki şu bir register çizelim. Şöylemesine. Bunun acaba rengi değişiyor mu? Bence değişir. Heh, şuradan kırmızı yapalım. Kırmızı olsun. üç kuruş fazla olsun. Şuraya prosesleme ünitesini koyalım. Bu arada C P U bundan normalde çok daha komplike bir şey. Ve bu basitleştirilmiş hali biraz. Yoksa içinde başka bir sürü şey daha var. Ama ana şeyler bunlar yani. Ee, içinde diğer olan şeyler şey yapıyor. Mesela memory ile konuşurken e, ki bazı hesaplamaları falan daha hızlı yapmak için e, C P U'nun içinde yapılmıyor ama çipe gönderiyor direkt elektriği. O çip şak diye yapıyor. O tarz şeyler var. E, ama onlara şu an girmemize gerek yok. Çünkü onlar çok kullanılmıyor. Bunu anlatıyorum ki e, program analizi yaptığımız zaman böyle ağzınız açık bakmayın. Şimdi, şimdi adlarını bir yazalım. Şu, bu da kırk sekiz. Obeley, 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 obeley. Şuraya yazayım. Bu register. Değil mi? İnşallah şunu tam gösterir. Ya bu çok boktan bir program ama ne yaptık? Böyle daha güzel bir program biliyorsanız şey yapmak için, böyle çizim mizim yapmak için, anlatmak için lütfen gönderin. Ee, bu şeyde e, kontrol unit'te değil mi? Bu arada burada kitap açık. Eğer İngilizce biliyorsanız çok güzel bir kitap var. The Art of Assembly Language diye. Yazan adam kim bilmiyorum ama bir tane var zaten. Böyle uzun bin üç yüz kırk yedi sayfa olan doğru kitaptır. Belki başka da vardır, o yüzden diyorum. Ee, o doğru kitap, o çok güzel bir kitap yani. Özellikle şu an anlattığım şeyler üçüncü e, şeyden. Üçüncü chapter'dan. Üçüncü üniteden. Kontrol ünitesi. Şimdi A L U Arithmetic Ve mantık tık ünitesi dedik. Şimdi register'ları söylemiştik. Register'lar bu e, hafıza ama C P U'nun içindeki hafıza. Şu siyah şey de C P U ha. Bunu an, anlamayanlara bir çizeyim. Ya da belki adam skip mi skip eder, ileri gider. C P U. Küfür gibi. Senin ta S N P N. Tamam, boş ver. Şimdi konumuza dönelim. Register. Burada e, dört tane genel kullanım register'ı var. Yani general purpose register'lar. Bu E A X akümülatör, E B X base, E C X e, counter, bir de E D X D ne bilmiyorum. Herhalde A B C D de öyle koymuşlar. Bunlar genel kullanım için. Yani toplama toplama yaparken ya da bir e, mantık şey yaparken, işte bir e, <clears throat> V operasyonu yaparken ya da veya operasyonu yaparken bunları kullanıyorsunuz. E, ya da programlar kullanıyor. A, B, C, D'ye kadar. Sonra e, bir de özel register'lar var. Bunun başında flags geliyor. Bu otuz iki bit bir register. Bu bak başında, dur şu konuyu anlatayım, sonra flags'e geleceğim, tamam mı? E A X var ya, E diyor ya burada. Bu extended demek. Yani genişletilmiş. Şimdi bir eskiden A X vardı sadece. Bu A X on altı bitti. Yani on altı tane sıfır veya birin, e, yani on altı tane transistördü bu A X. on altı tane sıfır veya bir. Sonra e, küçük gelmeye başladı bu. Büyüttüler. <clears throat> Bir de A X'in sekiz bitlik parçaları var. Şöyle A X'i seçeyim. Şurada anlatayım, sonra sileceğim. A H var. A high demek. Yani A'nın üstteki sekiz biti. Veya A low var. Aşağı, A aşağı demek. Alttaki sekiz biti. Yani eğer bir yerde görürseniz A L'yi şey yapan, hatta bunu kontrol Z ile yapacağım. Çünkü bu buraları da siler. Bunu görürseniz bu A L'yi, A L üstünde yapılan bir operasyon A X'i de etkiliyor. Buna dikkat edin bak.
Evet, bu konuyu anlattığımıza göre geçebiliriz. Flags, özel e, kullanım register'larına gelmiştik. Flags e, register'ı şey yapıyor. Dur biraz su içeyim ya, boğazım kurudu. Ah. E, mesela kodun içinde farklı yerlere atlamanızı sağlayan jump diye bir şey var. Bu flags'de eğer bir önceki operasyonun sonucu sıfırsa belli bir şey ekleniyor. Ya da e, toplamada hani e, <clears throat> şey olur ya, sağ tarafı toplarsın, on, ondan büyük bir şey çıkar, sonra onu sol tarafa eklersin, o artı birini ikisini filan. E, ona carry diyorlar İngilizce. Bu flags'ın içinde bir şeye tik atılıyor. Yani sıfır, sıfırken bir yapılıyor o. Ki daha sonraki şeyler, komutlar buna, e, bu bilgiye erişebilsin. Bunu çok değiştireceğiz. Sonra e, base pointer, E B P, e, stack pointer, e, E B I da var galiba. Base index. Bir de ne var? Instruction pointer var. Bu çok önemli. Bu en güzeli. En sevdiğim bu. Şimdi base pointer ile şu ikisi e, ne şu an anlatmayacağım. Memory'e gelince anlatacağım. Stack pointer, stack diye bir şey var işte böyle. E, bunu da, bunu da memory'e gelince anlatacağım. Bunları memory'e gelince anlatacağım. Hiç an, şey yapmayın. Düşünmeyin bunlar hakkında. Böyle üstünü çizelim. Memory konusuna gelince anlatacağım bunları. E I P, Instruction Pointer, yani komuta, şimdi RAM'de komutlar var ya, işte bu C P U'nun ne yapacağını bir programcı yazmış. Onu da RAM'e koymuş. Bu E I P de tam ona bakıyor. Ee, Bir sonraki C P U'ya gönderilecek, yani kontrol ünitesine gönderilecek komuta işaret ediyor. Bu çok önemli bir şey. Bunu değiştirmeyi, yani değiştirmek için bir instruction yok. Direkt olarak değiştiremiyorsunuz. Jump falan gibi e, instruction'larla değiştirilebiliyor. Instruction dediğim şey de komuta. Yanlış anlamayın. E, zaten yanlış alınacak bir şey de yok. Kontrol ünitesi ne gelirsek. Bu E I P'yi anladın ama değil mi? Şey yapıyor sadece. E, bir sonraki çalıştırılacak komuta işaret ediyor ki bu C P U öyle başıboş tavuk gibi ortalıkta dolanmasın. Kontrol ünitesine gelirsek. Şimdi bu şeyler, bunun rengini alayım da güzel olsun.
Bu komutlar belli bir şekilde e, encode ediliyor. Yani komut dediğin şey böyle paragraf paragraf yazmıyorsun işte. E, C P U'cum e, beşe yedi ekle lütfen filan gibi şeyler demiyorsun. Bunu e, sıfır ve bir ile sıfır ve birlerle e, şey yapıyorsun. Encode edilmiş bir şekilde, yani şifrelenmiş bir şekilde gönderiyorsun ki e, çok fazla yer almasın bu komutlar. Mesela dur şu kitaptan açayım da şeyi anlatacağım. Ee, bunu nasıl şifreliyorlar? Sen çünkü yazıyorsun mesela beşe yedi ekle diye yazıyorsun. Sonra bir program, başka bir program çalıştırıyorsun. O yapıyor o şifreleme işini ama elle de yapılıyor. Eskiden elle yapıyorlarmış mesela. Ee, nerede? Şuralarda bir yerdeydi. Ee, dur, dur, dur. Belki bulamazsam şey yaparız. Ya bir tane bunu gelecekte, aslında bunu gelecekte yapayım. Şöyle elle yazılmış, yani sıfır ve bire birlere elle çevrilmiş bir program şey yapmak istiyorum da yazmak istiyorum. Şu kanalda çok hoş olacak böyle denemek için. Onu bir ara yaparız. Yani kontrol ünitesi şey yapıyor. Şifrelenmiş bu komutları alıyor ve bu aritmetik ve mantık ünitesinin anlayacağı şekilde getiriyor. Tabi bunlar yani böyle diyorum da elektrik aslında bunlar. Elektrik giriyor buraya sekiz tane şeye. Ee, <clears throat> şu E I instruction pointer'ın point ettiği adresteki ne varsa onu buna şak diye gönderiyorlar. Sonra bunun içinde olan şey devreler var. Bu devre yapıyor. Yani bayağı bildiğin kablolar falan var. Ee, o şekilde yapılıyor. Ve aritmetik ve mantık ünitesine gönderiliyor. Ne yani programcının ne yapmak istediği. Bu sadece şifrelemeyi şey yapsın diye. Ee, ve tabii şeyi değiştiriyor. Bu E I P'yi falan değiştiriyor kontrol ünitesi. Aritmetik ve mantık ünitesinde toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve bilimum aritmetik ve mantık şeyler yapılıyor. Ee, komutları bu adam yapıyor. Ve sonuçlarını register'lara veya memory'e e, kontrol ünitesi vasıtasıyla gönderiyor. Tabi burada başka bir sürü şey daha var. Söylediğim gibi başka bir sürü çip daha var. Ama onlarla ilgilenmiyoruz. Çünkü bunlar e, önemli olanlar bunlar. Yani program analiz ederken düşünme, hakkında düşünmemiz gerekenler bunlar.
Ve bu da bizi ikinci bölümün sonuna doğru yavaşça getiriyor. C P U'nun içinde ne varmış onu öğrendik. Bir sonraki bölümde şey yapacağız. Ee, bakıyorum şimdi notlarıma. Ee, komutların e, nasıl şeye, e, veriye çevrileceğini e, yapacağım. O, şimdi aklıma geldi ya, şurada şey yapacağım. O memory işini yapacağım. Ee, yani memory'nin nasıl çalıştığı ile ilgili bir şeyler anlatacağım. Ya da belki onu bir sonraki videoya yaparım. Bilmiyorum ya, çok büyük bir plan yok. Ama bu ikinci bölümde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de yani anlattık o kadar. Beğendiydiniz. Hadi görüşürüz.